Rus donanması Akdeniz'e geçiyor. Halbuki orada öldürülen insanlar efendim bizim kendi imparatorluğumuzun insanıdır. En azından Müslümandır. Arnavut diyor ona. Müslüman diyemiyor gazeteler alçaklıklarından. Bu kadar Arnavut öldürüldü. Bu kadar Müslüman katlolundu diyemiyor. Böyleyken Rus kafiri Boğaz'dan geçmek ister, Müslümanları kayırmak üzere harekette bulunan Amerikan donanmasını arkadan vurmak. Biz de diyoruz geçin. İlk karşı çıkmak lazım gelen bizim hükümetimiz olması lazım gelirdi ki ben ne Montreux efendim anlaşmasını kabul ederim ne de Lozan. Feshetmişim. Çünkü sen benim insanımı, Müslümanları katleden bir kimseleri müdafaa için yürüyen donanmaya arkadan vurmaya geçecek. Kapattım şeyi, boğazları diyemiyor. Şimdi o koca alamet zırhlılar içeri girip toplarını İstanbul'a çevirse teslim ol dese, Gölcük'teki donanmanın önüne böyle girip kapatsa ne haber Engin?
Hiçbir şey yapmazlar.
Hiç kımıldayamaz. Koca donanmadır çünkü. Onun üstündeki ateş kuvveti Türkiye'nin ateş ordusunun ateş kuvvetine 3 defa 5 defa keser. Elametler ada gibi. Görüyorum ya, o resimleri görmedim. Arkasından boyuna geçecek. Çünkü sorma gir hani. Boğaz Köprüsü'nden para alır geçirdir. O yoldan para almaz hükümet. Ne ticaret gemisinden ne harp gemisinden. Elini kolunu sallayaraktan geçecek ve Bosna'yı da vuracak, Kosova'yı da vuracak, Arnavutlu'yu da vuracak, Makedonya'yı vuracak. Hasılı kelam oradaki İslam'ın kökünü kesecek. Bizim avanak Ecevit yol veriyor, geçsin diyor. Şey var, muahedemiz var. Muameleyi sil bilmeyi de at. Ne muahedesi bu? Böyle zayıf karakterli, sıfır karakterli, sıfır iradeli bir kimsenin elinde bir koca bir memleket şimdi. Onun için Rus Türkiye'ye girer, Amerikan Şam'a girer. Çünkü Amerikan müsaade vermeyecek daha aşağı inmesine, çünkü işini bitirir artık. Bütün petrol şeyleri eline geçmesi hiçtir. Çünkü şeyde Irak'ta onlar düşmanı. Binaenaleyh Amerikan her cihetinden kara harekatını şeyden başlatacak. Irak'tan Türk'ün orduları da yukarıdaki o Rus'la beraber aşağıdaki Şam'la beraber olacaktır. Onun için Türk Rus'un Türkiye'ye girmesi umumi harbi çıkarır dedi Şeyh Efendi Hazretleri. Muhittin Arabi Hazretleri istihracı. Çünkü tehlikeli bir günlerdir şimdi. Öyle olduğunda ordu aciz kalır, ikiye bölünür. Buradaki ordu NATO'nun emrine girecek. NATO dediğinde Amerika buraya kuvvet edecek, açacak iki tarafı. Bitirecek buranın işini kesin kes. Yani burada harp olmaya imkan bırakmayacak. Çünkü ikmal alamaz Türk. Buradaki ordu hareket eder. Elindekini attıktan sonra gerisini getirmez. Çünkü donanma tutar artık. Denizi tutar. Öyleyse bu buradaki efendim Amerika'nın kontrolü Şam'da, Irak'ta, İran, efendim Suriye, Lübnan, hep Arabistan, hepsi Amerika'nın kontrolünde durur. Ötekiler yukarıda birbirlerine haşır neşr olurken Alman bir taraftan hücum edecek, İslamları bitirmek için, Japon'da Rus'u Asya'dan sürmek için yürüyecek, Kızılca kıyameti koparırlar. Bu atom bombaları bilmem neler kontrolden çıkmadan istediklerini yapacaklar. Bu arada bir sayha çıkar, bir tekbir alır. O tekbir ile bütün bunların ateşli silahı dediği, yani kompütörlerin durması manasına hepsi durur. Ondan sonra iş görür, bize taraftır. Her hareket bize taraftır. Buraya doğru Şam'a yol açtığında oraya gideceğiz. İngiltere'de bu kompütörler üzerine ne derler o?
Mesai Mesai.
Mesela o demiş ki yani üzerine çip mi derler ona?
Evet, mikroçip.
He?
Mikroçip.
Microchip. Hangisinin faal olduğu belli değildir dedi. Yani hesaba gelmez. Bu masa yollardan varmış. Denizlerde, karalarda, her tarafta. Bilmiyoruz diyor hangisidir işleten çalıştıracak, şeyi ateşleyecek. Bilsen bastırırsın diyor. Üstünde çok yerinde varmış o şeyler. Çip mi?
Evet. Mikroçip.
He, microchipler. Onun için kontrolden çıkacağı muhakkaktır diyor. Kontrolü alabilmek imkanı yok diyor şimdi. Tek olsa belki onu durdurtmaya bir yol bulur. Lakin hangisinden ateşlenecek farkında değil. O kadar varmış şöyle içinde dışında, üstünde başında şeyleri. Onun içindir ki Hiçbir devlet aklı başında olduğu müddetçe atom harbine girmeye kendini zorlamaz. Tehdit eder, korkutur, ürkütür ama ona basmaya cesaret etmez. Çünkü bunun basmasıyla beraber o tarafın haberi olup o da karşılığını verecek yani. Düşmesini beklemeyin. Çünkü kimse cesaret etmez ona. Lakin bu şimdi kontrol, o zaman kontrolündeyken kimse basmaz, cesaret etmez ona. Kontrolden çıkınca kim kime tut. Onun için 7'den bir kişi kalacak derdi Şeyh Efendi.
Evet.
7'den bir kişi. Hakikaten.
Evet.
Yani mahdut sayıda değil, bütünüyle patlayacak bunların hepsi. Nereye tayin olunduysa hedef oraya düşecektir. Cehennem gibi olur dünya. Nükleer bunlar. Nükleer ki hepsi şeylidir.
Türk'ün elinde yoktur ya değil mi?
Elhamdülillah bizde yok. Cenab-ı Hakk'ın emrine dönmeseler çare yok. Onun için oraya kaçıyor, buraya kaçıyor. Biraz daha cinnet geçirecek, ölecek, deli olacak onlar. Çıldıracaklar. Paşalara daha sıra gelmedi. Ordunun hareketine emir geldiğinde bakıyor, paşaları bakalım. Konuşması, oturması başka.
Çok kolay.
Fiyakayla gün başladığı vakitinde paşalık o zaman belli olacak. Neyle uğraşmak lazım geleceğini. Yani günler yakındır. Hazretin çıkmasına ve tecelli geçen cuma akşam namazından böyle 8'dir. Bu akşam 8'dir. Tecelli değişti. Zaten bir haftadır da o top atıyorlar oraya şeyler ya. Operasyon yapıyor Amerikan.
Tam bir hafta oldu.
Bir haftadır akşam namazından itibaren dedi Hazret tecelli değiştiğine dair talimat aldı bütün evliyalar.
24'ünden bugün.
Bu akşam gibi. Geçen haftanın bu akşam gibi. Akşam namazında döndü. Hepsini kapattı. Sırp da kapalı. Rus da kapalı. Sırp da ne halt edeceğini bilemiyor. Şaşırttı o da. Rus'tan imdat bekler. Rus paşam tutulmuştur, ben de kurtulamıyorum diyor. Çünkü muharebe paranın üzerine şimdi. Parası harp olmaz ki. Yok. Onun için Amerikan üstü. Silah atmakla bitmez iş. Parayla görür her şey. Onun için şimdiki talimat odur. Rus da şaşırttı. Amerikan oradaki insanları kayırmak bahanesiyle kalktı. Efendim, lakin birbirine zıt olan kimseler de var Amerikan içerisinde.
Kimisi ister, kimisi istemez. Pentagon denilen merkez var onların. Efendim, lakin söz birliği edemiyorlar. Kimisi diyor hava harekatı kafidir, ileri gitmeyelim. Kimisi diyor ki karadan da patlatalım, başlayalım. Kimileri diyor ki bekleyelim, iş nereye varacak? Bu mülteciler çıkıp gittikten sonra ne yapacak bu? Ruslar ne yapıyor? Yani hepsi bir şey düşünüyor. En hafifinden bundan nasıl sıyrılabilir? Çok tehlikelidir çünkü. Vaziyet haddinden fazla tehlikelidir. Lakin maşallah bizim milletten daha geniş millet yok. Bizim hükümetlerden daha rahat hükümetler dünyada. Kimisi eski hikaye okur, kimisi tayyareyle dolaşır gider, kimisi olmadık şeyin arkasında koşturur. Halbuki bugünkü tehlike, dünya tarihinde olmayan tehlike var şimdi. Çünkü küfür yıkacak. Ulaşan hükümet bir yol açtırırken buldozer getirir, dağları yırtar, parçalar kayaları, ilk tesviyesini yolun kaba taslak açılışı o kaba ağır makinalarıdır. Ondan sonra Amerikan asfaltını dökmeye tesviyesi ondan sonra gelir. Onun gibi şimdi Mehdi Aleyhisselam gelmezden önce bu yolun yırtılıp açılmasıdır. Yani kafir kafiri kıracaktır. Allah'ın hikmeti onlar birbirlerine kıyam ediyorlar. Dünya hakimiyeti için. Onlar iyice kırılıp bittikten sonra o Amerikan asfaltını döşemek üzere İslam şeriatını döşemeye Mehdi o zaman gelir. Kenar kıyıdakileri yıkar, keser, atar, yolun tesviyesini yapar. Onun için vakit kalmadı. Vakit şimdi tam kemalindedir. Evinde duran selamettir. Secdesi olan selamettir. Zulme niyeti olmayan selamettir. Kötü niyeti olan tehlikededir. Kötü fiili olan tehlikededir. Şeriat istemeyen tehlikededir. İslam'ı istemeyen tehlikededir. Namaz kılmayan tehlikededir. Oruç tutmayan tehlikededir. İslam'ın şartlarını yerine getirmeyen tehlikededir. Bu aşikar. Onun dışında dünyanın orduları o kimseleri kurtaramaz. Hiç bastıracak. Ve minallahı tevfik hürmetil Fatiha.
Burada bekler şeyde, Kıtta. Eve gitmek isterim Şam'a. Şam'da tabii Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıktığında orada beyat olacaktır. Dünyanın üstünde bu hareket başladığında da emn-i aman oradadır. Ne gibi bir yolla biz buradan Trablus'a çıkmaya veya Tartus denilen yer var, oraya çıkmaya veyahut Beyrut'a çıkmaya kısa mesafede vasıtalar da tedarik. Yer var şimdi. Orada Lübnan'da belki 1000 aile barındıracak açık yer mesafe var. Şeyde Trablus'un üst tarafında güzel yerler oraları. Tabii orada şimdi bu teknoloji durduğu takdirde her şey eski tabiatına dönecektir. Yani insan gücünün efendim tekrar hizmete gireceği devre gelecektir. Bu fetret devresidir. O kısa bir zaman olur. Harpler darpler bittikten sonra başka menba açacaktır. İslam'a tekbir ile beraber İslam'a efendim Kudretullah'tan bir kuvvet açlanacak ki teknoloji efendim ışık süratinin yanında eşeğe binen adamın sürati nedir? Her sahada o kuvveti kullanmaya izin verilecek. Mehdi Aleyhisselam tekbiri aldığında. Ağır ağır efendim buradan oraya kısa mesafedir. Vaziyet Muharrem'in içerisinde daha ziyade aydınlığa kavuşur. O Muharrem ona bakıyor. Ağırlık bir tarafa fazlalaşacak. O vakitte belli olur hangi taraf ağırlaşıyor. Çünkü Lübnan'da ecnebilere kalmaya kolaylık çok var. Kim gelirse barınabilir. 3 ay, 6 ay. Şam'da biraz sıkı tutuyor onlar. Lakin Şam da değişecek. Şam değiştiği vakitte izin veririm oraya gelmeye. O zaman Türkiye çok değişecek. Türkiye'de Müslümanlara bu şimdiki rahatlık yok. Yok, şimdi Müslümanlar çok rahat. Oraya buraya dokunduğuna bakma. Müslümanlar çok rahattır. Cenub hududu açılacak, millet Anadolu'nun cenubuna ve Şam'a doğru akacaklar.
Ta ki bu Pamuk Ovası'ndaki muharebe neticeye varıp Rus yıkılıncaya kadar, Sırplar bitinceye kadar o bir sıkıntı devresi olur Müslümanlara Türkiye'de. Onlar 3 ay sonra yıkılıp gittiğinde Türk açık. İstediği herkes yerine döner. Evet.
Sıkı günler var demek.
Var 3 ay. 3 ay dediğin sıkı gündür. Onun arkasında artık tekbiri aldı mı biter. İşte 2000 tarihinde ümit ederiz ki artık o İslam'ın kuvveti tekbirin kuvvetidir. Bu teknoloji dediği o para etmeyecek, sıfırlanacaktır. Kendilerin zamanında sıfırlanacak da onun arasında 3 ay kadar bir zaman olur. Gene insan bedeni kuvvetini kullanmaya mecburdur. Lakin ondan sonra Hz. Mehdi tekbir aldığında manevi güç verilecek. En azından insan gözünün baktığı yere mümin yetişir. Ne araba ister, ne tayyare ister. Hormonlu gıda var, ne hormonlu hayvan var. Her şey tabiatına döndürülecek. Şart o. Namazı kıl, imana, İslam'a dikkat et, haramı ağzına koyma, işin tamam. Ondan ötesini çuvallayacak. Acaba hiç sorma gitsin. Bir tonele giriyor dedi Şeyh Efendi Hazretleri bana. Dünya ağır ağır tonele yaklaşıyor. Karanlık bir toneldir. Lakin tonelin öteki başında başka dünya var. Bu girişteki dünya başkadır. Bu dünya şeytanın dünyasıdır. Toneli geçtikten sonra Allah Celle ve Ala'ya ait olan, o kimselere ait olan dünyadır o. Bu şeytanın dünyasına bağlı olanlar tonelin içerisinde kalacaklar, geçemeyecekler. Çünkü onların istediği hayat o tarafta yok. Madem istemiyorlar, buradan onlar kalacak. Geçecek olanlar ancak şeriatı isteyenler geçecek. Onun dışında olanlar geçemez. Hepsi burada işleri biter. İşte o tonele yaklaşıyor dedi Şeyh Efendi Hazretleri bana. Ağır ağır dünya yaklaşmaktadır. Giriyor diyor içeriye. Dönüşü olmayan giriştir o. Dur edelim çıkalım diyor. Yok. Hepsi. Tonele girince pencereleri kapatırlar ya.
Cebri kapatıyor. Efendim, o tarafı istemeyenler burada dışarıda kalır. Atılır. O tarafa, o dünyaya ait olan insanlar o tarafa geçecek. Şimdi hiç korkma. Şeriatı istemeyenler oraya gitmez. Ne işi var orada? Allah'ı istemeyenlerin işi yok orada. Şeytanı isteyenler burada kalır bu tarafa. Endiriler bırakırlar. Atarlar bırakırlar. Allah'ı isteyenler o tarafa. O tarafa geçenlerden olalım inşallah. İnşallah. Korkma canım, mühürlü. Mühürlü demek işimiz. Fatiha. Bizim tembihatımız bütün ihvanlarımıza İstanbul'da, Anadolu'da kadınlar işi olmadıkça, zaruret olmadıkça sokağa çıkma yok. Tehlike vardır. Onun için bu sözü itibara alsınlar, sokağa çıkmasınlar. Çıkacaklarsa tenha yollardan geçsinler ve ders meclisleri olsun, mevlidleri olsun, kendi mıntakalarında yapsınlar, uzak mesafelere gitmesinler, kendi meydanlarında, kendilerine yakın olan yerlerde zikir, hatim, Kur'an-ı Kerim, Mevlid-i Şerif kıraatı kendi mıntakalarında yapsınlar. Bir semtten bir semte gitmeye gerek yok. Ondan sonra meclisleri uzatmasınlar. Nihayet bir saat. Bir saatten sonra herkes evine. Bilhassa akşam namazını muhakkak evlerinde kılsınlar. Akşam namazı sokakta kadın bulunmayacaktır. Hiçbir gerekçe gerekmez orada şunudur bunudur. Hayır. Akşam namazından sonra sokakta bizim ihvanımız görülmeyecektir. Ve hemen hizmetlerini bitirip evlerine dönsünler. Kadınların ibadethaneleri şimdi evlerinde olacaktır. Kendilerini gözetsinler. Çalışmaya mecbur olmayan kadın vazife görmesin. Kocası beraberse zararı yok. Bir kadın erkekli olan grupla beraber gelirse zararı yok. Erkeksiz kadın sokağa çıkmasın. Gece. Bir korku olursa evlerinin kapılarını kapatsınlar. Besmeleyle Ayet-ül Kürsi okusunlar. Abdest alıp küçük büyük evde otursunlar. Onlar bir şey gelmez.